Merhaba, bugün meme kanserinde memeyi korumaktan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki erken tanı çok önemli. Erken tanıda küçük tümörlerde, artık kanserlerde memeyi koruma şansımız çok yüksek. Bu sebepten dolayıdır ki bütün kadınlara düzenli takibi önermekteyiz. Ancak erken tanının dışında da bazen, geç tanının dışında da bazen memeyi alma durumlarımız olabiliyor. Bu genellikle multisentrik dediğimiz bir memede birden fazla tümörün aynı anda bulunmasıyla karşımıza çıkıyor. Veyahut da küçük bile bir tümör olsa lokalizasyonu bölgesi sebebiyle memeyi koruyamadığımız nadir durumlarda olabiliyor. Ancak bu durumda bile artık günümüzdeki teknolojilerle, gelişmelerle birlikte memeyi almak zorunda kaldığımızda da rekonstrüksiyon dediğimiz yeniden yapılandırmayla hastamızı ameliyattan yeni memesiyle birlikte uyandırma şansımız oluyor. Bu sebepten dolayı öncelikle erken tanının önemini hatırlatmak istiyorum. Sadece hastalıktan kurtulmak değil, hayat boyu estetik ve fonksiyon olarak kadınların memesiyle olması için biz buradayız. Teşekkür ederim.